Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Şen Kardeşler Pet Shop. Murat Şen, Turan Şen. Burada abimizin yanına ziyarete geldim. Şöyle dedim, bir de çekim yapalım. Bakalım sohbetimiz nereye varacak. Abimiz burada muhabbetler için havuç rendeledi. Şaşırdım dedim ya, dedim havuç dedim muhabbet yer mi? Dedi bir mamayla karıştırıyorum dedi. Mamamız da burada. Bununla karıştırıp muhabbetlere veriyor. Şimdi biz de kendi muhabbetimize bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız Turan Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şimdi nasıl oluyor bu havuç muhabbeti?
Bu havuç muhabbeti kuşlara ek bir vitamin takviyesi ve yavrulara falan güzel geliyor bunlar.
Hı.
Tabii bunu biz her zaman yapıyoruz. Bunu bilenler de yapar. Tabii ki sade değil. Bunun içine daha çok karışımları var.
Hı.
Ama şu anlık biz bunu havuç, ondan sonra özel mama, bunları karışım.
Hı. Özel mama mı diyoruz ona?
Evet, bazıları tabii cici bebe bisküvileri falan alıp yapıyor ama onun tadını tutmaz o yani.
Ha. Yani.
Bunun kokusuyla onun kokusu bir değil. Bunun içinde farklı bir şey var. Tabii bunun içinde haşhaşı, keten tohumu, ondan sonra tabii her şey var bunda.
Haşhaş, keten tohumu.
Bunun içine karışımını da biz yapıyoruz. Bu sade öyle gel şey yapmıyor yani.
Hmm.
Nijer tohumu hepsi var yani bunlarda.
Yok yok yani.
Tabii tabii zengin bir çeşit. Bazıları etimek o kuru şeylerden alıyorlar. Cici bebe o şeyleri. Burçaklı bisküvi. Onları karışıp veriyorlar da onlarla bu bir olmuyor tabii ki.
Hmm.
Herkes bir şey yapıyor kafasına göre.
Aynen. İşte
Şimdi hani internete bazıları atıyor ya, ben bu ilaçla bu kuşu tedavi ettim.
evet.
İstiyor ki bütün ilaçlar her şeye aynı gelsin.
Aynen.
Ondan sonra o onu öneriyor. Diyor ki bu ilacı bir kullan diyor. İşte şimdi belin ağrıyor. O zaman ağrı kesici iç. Geçer mi? Geçmez. İşte herkes bir şey atıyor, bir şey kullanıyor. Onun gibi yani şimdi. Ama en doğal şeyi bu. Havuç, kırmızı biber. Ondan sonra çok şeyleri var yani bunları falan rendeledim mi verdim mi güzel bir verim alırsın.
Hmm.
Tabii ilaçları da var yani. Serum falan da yapıyoruz biz bunları.
Hmm. Serum da var.
Tabii 6 çeşit ilaç kullanıyoruz içine.
Şimdi buradan abonelerimiz mesela, şimdi tabelayı çektim zaten. Gerekirse numaranı artı açıklama kısmında yazarız. Buraya gelip Mesela sadece burada güvercin yok. Kedi, köpek. Köpek mi için şunlar?
Her şey var. Kedi, köpek.
Kedi için, köpek için balıklarımız var. Artı güvercin sevenler. Mesela abimizin bilgisinden de faydalanabilirler. Buraya yakın olanlar. İlaçları var. Bu ilaçlar ne için?
Ya ilaçlar var. Çeşit çeşit ilaçlar var. Yavru ilacı var. Yani ondan sonra misal bunu bilenler bilir. Bu kuruma hastalığına filan.
Kuruma hastalığı.
Tabii bu muhabbetlerde, güvercinlerde birebirdir. İyidir yani. Ama bu tabii yumurtlamadan, yavru yapmadan önce verilmesi lazım bu ilaçlar. Bu zaten yavru Colvit. Orijinalde var, çakması da var.
He.
Şimdi açık konuşayım. Yani çakmaları meşhurdur. İzmir'de merdiven altı şeydir. Bunlar, bu ilaçlar meşhurdur yani.
Kulevex bilmem ne. Bayağı bu tarafta da var ilaç.
Bunlar süpramezettin, kanlı ishal.
Süpremezetin.
Bu tetramezettin normal ishal. Tabi bunların ikisini karıştırıp verirlerse çok iyi bir verim alır.
Aynen. Bir dönem bir komple sulara girdiydik.
Bu da Salmonella E. coli birebir bir ilaç.
Işık vuruyorum kim? Aynen.
Yani bunları kullanırlarsa var ilaç şey olarak. Misal bu tüy dökümünde falan çok güzel bir vitamin. Bunu kullanırlarsa.
Ecza deposu ya maşallah.
Bu Kasamol'in orijinal ishal ilacı.
O aynen tam diyecektim. Misal için mi diyecektim.
Birebir yani.
O pembe haplar
Bunlar Efrosil orijinal, çakma değildi. Birebir Bulgar'dan gelme. Turuncu hap. Kuşlarda ateşlenme, kursakta böyle şişmelere falan birebir, halsizliklere birebir önlemi vardır yani.
ateşte ve kursak şeyini.
Kuşlarda ateşlenme, kursak şişmesi oluyor, gık gık oluyor.
He.
Onlara birebir yani. Bak özel hani damla ya bu şey damlası, güvercin bitpire damlası özel yani bunlara. Normal tabi ensesine, bilotik gibi değil yani bunlar çok farklı yani.
Ensesine mi damlatıyorsun? Normal? He. Ne kadar onun şu an fiyatı mesela?
Ya bunun
Fiyat verelim mi? Gerek var mı? <laughs>
şimdi herkes fiyat şeyi yapmasın.
Tamam.
Yanlış anlarlar sonra derler ki
Anladım. Tamam.
farklı şeyleri çekerler.
Tamam hiç o konuya girmiyorum.
Yani bak bunlar neoteramisin, salmonella, E. coli, ishal filan bunları birebir keser. Yani bilmeyen arkadaş herkes bir şeye ilaç atıyor ya, diyor şu ilacı kullan.
Evet.
Ötekisi de ona diyor ki ben bu ilaçtan başkasını kullanmam. Niye yaradığını biliyor musun diyorum. O da bilmiyor.
He.
Bilmediği için o da bir şey diyemiyor.
Dördün biri. 4 tane ölümcül hastalığa birebirdir.
Dördün biri.
Evet.
İyi, bir rakam fazla olması iyi olmuş.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yoksa <laughs> farklı olurdu.
Dördün biri. Bunu zaten 2 litre suya en fazla 7 gün, çok hastalık varsa kümeste 3 ile 5 gün arasında kullanılabilir. Ondan sonra zaten tedavisini eder. Ben kendim kullanıyorum. Muhabbetlerimde, güvercinlerimde hiçbir sıkıntısı yoktur. Birebirdir yani. Sıkıntısız bir ilaçtır. Zaten Hiprodoksi orijinal, çakma değildir. Ha, piyasada şu an çakması var.
Orijinal. Aynen.
Çıktı. Bunlar son kalan orijinaller. Bundan başka orijinalleri de kalmadı zaten. Hiprodoksinin.
O hibrodoksin hırıltıya falan iyi geliyor ya.
Hiprodoksi 10 numara bir ilaç.
O nefes için aynen. Şey gibi yani insanlardaki antibiyotik gibi her türlü şeye kullanılıyor.
Evet. Bak bu da 5-6 tane çeşit serumumuzun karışımı. Zaten kendi kuşlarıma da kullandığım için kalmamıştır. Normalde bu 1 litre komple olarak.
Bir litre. Ne için kullanıyoruz bunu?
Kuşlara verimlerini çok güzel artırıyor.
Suya mı katıyorsun yani onu diyorum hani.
Suyunu atıyorsun. 2 şırınga 5 litre suya tekabül atıyorsun, öyle karıştırıp veriyorsun.
İki şırınga.
Yani çocuk şırıngaları var şöyle küçük.
He.
Bakayım onlardan.
5-10 cc'likli falan mı?
Kalmışsa ondan. O 5 cc'likler var ya küçükler.
Aynen.
Onlardan 2 şırınga 5 litre suya attın mı 10 numara bir işe yarıyor.
Aynen.
Verim düşüklüğü yani kuşlarda çok güzel bir verim artırılığı çıkarıyor yani. Yumurta, yavru falan garanti yani. Şey yapar yani. Biz yapıp kullanıyoruz. Yalan yok yani, uyguluyoruz da. Bunu bilenler yani yapanlar var. Ama bazı bilmeyenlerimiz de var. Yok değil.
Tabii canım illaki hani kimisi farklısını biliyordur, kimi değişini biliyordur.
Ya işte aynen bazıları içine 2 çeşit 3 çeşit atıyor.
Senin dediğin gibi yani mesela aynen.
Ama 4 çeşit. Yani bunun demir eksikliği, vitamin hepsi birebir. İnsanlarda kullanılan ampuller var. Onları bunlara karıştırıyoruz.
He. Ampul deyince floresan şeyi ampule gitti.
Yok.
İlaçların ufak şeyi de onu da ampul diyorlar.
Aynen.
Sonradan jeton düştü.
Aynen doğru söylüyorsun. Şöyle ampuller.
Tamam o ampul biliyorum biliyorum. Şimdi jeton düştü.
Yani demir eksikliği şu bu bunları hepsi birebir. Onları karıştırıp öyle veriyoruz yani. Ondan dolayı tavsiye ederim yani.
Burada pompamız var.
Tabii tabii her şey var.
Muhabbetlerin oyuncakları var. Bunlar da muhabbet ilaçları mı?
Muhabbet güvercin ilaçları da var aralarında.
He. Var mı? He.
Böyle markalar da var. Yani isteyen olursa isime göre yazılıyor.
Marka? Oo. Ha,
Böyle bunlar isimsiz olanlar.
bunlar şey için posta tarzı ya da bağdatlar.
Tabii. Bunlar güvercindir.
Filo kuşları için.
Ne yazmış oraya? 85 man bir şey yok.
O 8,5 milimlik.
He.
Bu da yine postalar için.
Ha, zil.
Evet. Bu çıtlı klipsler var.
Klipsler.
Yine isim yazılıyor onlara.
İsim yazılıyor, numara basılıyor.
Tabii tabii. Bu krom bu da.
O da güzel. Vay.
Kedi köpek için bile isim yazılıyor. Böyle.
Ha şeye, tasmaların şeylerine.
Tabii. Kaybolduğu zaman.
Aynen. Her şeyin bir künyesi olmalı.
Tabii tabii. Biz onları hepsini yaptırıyoruz yani.
Ufak klipsler. Onlara da isim yazılıyor.
Tabii tabii. Böyle hepsinde. Çeşit çok yani. Öyle biz şey yapmıyoruz yani.
Zil ben taktım. Sokakta besliyorum ya. 6-7 tane kuşa taktım, doldurdum. Şıngır şıngır geziyorlar. Ondan sonra dedim şey yapmayayım dedim.
Bende de var. Ben baskalarını uçurduğum kuşların altına ayaklarına takıyorum.
He.
10 numara. Bir de atmaca falan geldiği zaman daha iyi şey yapıyor. Çıngır çıngır ses yapıyor.
Aynen. Aynen.
Şey yapmıyor yani.
Güzel oluyor ya.
Benim hoşuma gidiyor yani şey olarak.
Şeye yumurtladığı zaman yumurtaya zarar verir mi takımlar?
Hiçbir zarar vermiyor. Ben kendi yavrularımı yok.
Kırar mı acaba diyorum hani bu şeyler, klipsler falan.
Yok, hiçbir zarar vermiyor. Ben kendim kullanıyorum, yavru da büyütüyorlar.
Yani şöyle muhabbet şeyleri var. Kafesleri, yavruluk şeyleri, otu, samanı, yemi. Şu beyaz olan ne?
O beyaz kum muhabbetler için, şu güvercin için bunu 10 numara bir kum.
He.
Bunu hem muhabbet hem güvercin için mineral kırığı falan her şey var bunda. Midye kırığı, kömür.
He, midye kırığı.
Evet.
Şu palet yem herhalde.
Bu palet yem, o mısır kırığı, normal mısır. Beyazları, soyulmuş arpa, fi, çekirdek, kenevir.
Beyaz darı. He. Vallahi yok yok. Böyle ufak yemlikleri var.
Yok güzel, 3 çeşit güvercin karışığı var.
Üç çeşit.
Ha böyle yani 3 çeşit hangilerini, ucuzu var, normali var.
Kedi kumu. Bir de yan tarafımız var. Oraya da bir bakalım. Arkadaşlar devamı yarın. Devamını kaçırmayın. Bir abonemize hediyemiz var. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.